Prestij filminde Borden ve Angier'ın Çinli bir yaşlı adamın balık gösterisini izlediği sahnede daha filmin ilk başlarında Borden'ın ikizi olduğunu gösteren bir detay saklı. Gösteriyi yapan yaşlı adam aslında gerçekte var olan Chang Ling Su adında bir sihirbazdan alınmıştır. Chang Ling Su aslında genç ve İngiliz asıllı biri olmasına rağmen hayatının bir kısmından sonrasını sihirbazlığa adayarak kendini Çin asıllı yaşlı bir adam olarak tanıtmıştır. Filmdeki Çinli adam da tıpkı bu şekilde yaşlı biriymiş gibi davranarak seyircinin bazı hareketlerinin el çabukluğuyla olabileceğine ihtimal vermeyip bu işin gerçekten bir sihir olduğuna inanmasını sağlar. Adam numarayı yaparken Angier dahil tüm seyirci çok şaşırmış bir şekilde gösteriyi alkışlar. Ancak Borden gösterinin en başından beri adamın aslında yaşlı olmadığını ve asıl numaranın bu olduğunu biliyor. Çünkü kendisi de iki farklı kişi şeklinde yaşayarak hayatını benzer bir numaraya adamış.